Eren hareketlendi. Eren bekletmeden ortasını yaptı. Gökdeniz ve gol! Gökdeniz dakika otuz dokuz. Antalyaspor öne geçiyor. Ligin ilk yarısında oynanan maçta da golünü atmıştı Gökdeniz. Bu karşılaşmada da gol sevinci yaşıyor Gökdeniz Bayraktar. Sana Larin yaptı ortayı, savunma kafayı vurdu. Atiba, Atiba kaleci Ruud Boffen. Atiba'nın denemesi, Boffen'in kurtarışı korner. Bir kontratak şansı Antalyaspor için. Hamilton, Rozier ile mücadelesi, önemli müdahale. Rozier. Wellington doldurdu içeriye. Abubakar kontrol, Abubakar son anda Veysel. Alper Ulusoy müdahalenin, son müdahalenin Abubakar'dan olduğunu belirtiyor. Oyuna giren isimler. Serbest vuruş kullanıldı. Uzak nokta. Top dışarıda, korner. Joseph yükselmişti. Son bir müdahale. Ghezzal yaptı ortasını uzak noktaya. Kafayla çevrilen top. Boffen. Dibinden sıyrıldı Eren'den. Raşit Ghezzal. Yanında Rozier. Ona doğru ama Rozier topla. yetmişinci dakikada on kişi kalıyor Antalyaspor. Ersan Gülüm hazırlık yapıyor. Beraberlik golünü arıyor Beşiktaş. Raşit Ghezzal yaptı ortasını. Kafa ve gol! Vida! Domagoj Vida! Takımının imdadına yetişti Vida. Çok kritik bir gol. Savunmadan geldi, golünü attı Vida. yetmiş. Raşit Ghezzal. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa Wellington'dan dışarıya. Ondan N'Sakala. N'Sakala yaptı ortasını. Larin top direkten döndü.